Sayın Başkanım, bugün sizin en en güzel, en özel günlerinizden birisi. Siz de şöyle alalım. Evet, Demokrat Baba Remzi Doğan'la beraberiz. Buca, Buca'nın yeni yüzü, Buca'nın yeni vizyonu, Buca'nın yeni Demokrat Babası.
Sağ olasın, var olasın.
Ee, Remzi Doğan, bugün sizin için çok önemli bir gün, çok özel bir gün, güzel bir gün. Duygularınızı almak istiyorum.
Efendim bugün e, bayramımız var, şölenimiz var. Önce bir böyle kaldırayım. bin dokuz yüz seksen yedi yılında bana Manisa'yı iki sıfır alıp yasakları kaldırdıktan sonra rahmetli Demirel'in verdiği fötr şapkayla çıkıyorum, önce onu söyleyeyim. Önceden demiştik Buca'yı alacağız. Buca'yı alacağız. Buca'yı alacağız demiştim. Şimdi sıra İzmir'e geldi. Gördüğünüz gibi genel başkanımız geliyor. Ee, bütün yörüklere dikkat ediyorsanız burada tam yedi vilayetin yörük beyleri burada. Böyle kamerayı çevirirseniz hepsini göreceksiniz. Mustafa Kemal Atatürk diyor ki Torosların tepesinde eğer bir duman tütüyorsa bilin ki orada bir yörük vardır. Eğer yörükler İzmir'de bu işe el koyduysa iktidara geliyoruz. Genç liderimizle bunu söylemek istiyorum.
Evet, sizin gerçekten ruhunuz çok genç. Belli ki çok iyi hazırlanmışsınız.
Evet.
Çok emek vermişsiniz. Ciddi bir çalışma yapmışsınız. Yörük çadırlarını şöyle alabilirsek, yörük çadırlarını beraber kurmuşsunuz.
Evet, şöyle doluşturalım. Şöyle çevire, yörükleri çevirelim önce.
Evet, yörüklerimiz de burada.
Evet.
Evet.
Bak yaklaşalım.
Evet.
Obamızı kurduk bugün. Genç bir il başkanımız, genç bir genel başkanımız var. Obamızı, yörük obamızı İzmir'e kurduk. Böyle kaldırırsanız çadırımızı görürsünüz. Kaldıralım. Ondan sonra evet, şöyle geçeyim, pardon.
Evet.
Evet. Şimdi sallıyoruz, sallıyoruz.
Tekrar iktidara yürüyor.
Evet. İktidara yürüyoruz Allah'ın izniyle. Bu heyecana kimse dayanamayacak.
Çok çok güçlü bir
Demokratlar geliyor.
çok güçlü bir ekibiniz var. Gördüğüm kadarıyla bayağı kalabalık gelmişsiniz.
Evet. Evet.
Evet.
Bayağı büyük bir ekibimiz var.
Şöyle Buca ekibini şöyle bir görelim.
Evet.
Evet.
Şöyle dolaşalım. Onlar alın. Yedi vilayetten var.
Yani bu gelenler Buca'nın ancak bir kısmı delegeler, oy kullanacak olanlar değil mi?
Tabii il delegelerimiz. Tabii tabii tabii.
Yani daha ziyade Remzi Doğan'ın Buca'da ciddi bir P R'ı var.
Tabii. Sağ olun, var olun.
Ee, eski bir e, siyasetçi olmasından ziyade sevilen bir tarafı var. Güler yüzü,
Kucaklıyoruz herkesi.